Dinimizi ve Cumhuriyetimizin temel ilkelerini siyasetin konusu olmaktan çıkartmalıyız. Bunlar bizim müştereklerimiz. Türkiye'de bunları kullanarak siyaset yapan partiler var. Geçmişte de vardı, bugün de var. Fakat Türk insanının bunlara prim vermemesi gerekiyor. Yani biz hepimiz Müslümanız. Mustafa Kemal hepimizin lideri. Cumhuriyetin temel ilkelerine, demokratik, laik, sosyal hukuk devleti ilkesine, Türkiye'deki bütün insanların tamamı bağlı. Baktığınız zaman bugün e, Anadolu'da, Trakya'da bütün hizmetler Cumhuriyet döneminde gelmiş. Türk insanının Cumhuriyet'le bir meselesinin olmasını düşünmek mümkün değil. Yani e, gittiğiniz zaman bir köye su Cumhuriyet döneminde gelmiş, elektrik Cumhuriyet döneminde gelmiş, okul Cumhuriyet döneminde gelmiş, öğretmen Cumhuriyet döneminde gitmiş, doktoru, sağlık ocağı Cumhuriyet döneminde gitmiş. Doğru mu? Cumhuriyet Türk insanını vatandaş yapmış. Dolayısıyla Türkiye'de ben şöyle düşünüyorum. Milletimizin çok büyük kısmının ne dinimizle ne cumhuriyetimizle hiçbir sorunu yok. Fakat Türkiye'de bazı siyasi partiler fikir üretmek, Türkiye'nin meselelerine çözüm üretmek, Türkiye'yi nasıl büyütürüz, nasıl güçlü, nasıl etkin bir ülke haline getiririz diye düşünmekten ziyade işte karşı tarafı suçlayan, kendisini Cumhuriyeti ancak en iyi ben korurum, en Müslüman benim anlayışı veya en Türk benim, en milliyetçi benim. Türkiye hepimizin müştereği. Yani biz hepimiz Türkiye'yi seviyoruz. Hepimiz Türk milliyetçisiyiz. Bu konuda hiçbir şeyimiz yok. Ee, siyaset biraz daha çok çok önemli bir pozisyonu ifade ettiniz. Vatandaş da buna bakmalı. Yani değerler üzerinden siyaset değil, somut veriler üzerinden siyaset. Yani Türkiye'nin turizm sektörünü nasıl ilerletiriz? Türkiye'nin tarımının meselelerini nasıl çözeriz? Türkiye'de orman köylüsü çok büyük facia içerisinde. yedi milyon tane orman köylüsü AK Parti'nin son dönemde almış olduğu baltalıkları koruya çevirme kararla beraber açlığa mahkum edildi. Bu Türkiye'nin meselesi. Dünya,
Şimdi siz siyasetçisiniz. Yarın siyasette, e, şimdi bulunduğu siyasi kurum iktidara gelse. Bu en son söylediğiniz konuya geleyim. Çünkü ben e, Trakya'da çok karşılaştığım bir soru. Çok da e, canı yanan insanların feryadı olduğu için. Şimdi siz iktidara geldiniz. Sizin partinizin tutumu ne olur? Yani bu korulukları işte orman baskısına kazandırma, çalış. Dur der misiniz?
şimdi biz hemen şunu yapacağız. Ee, Birkaç boyuttan anlatayım. Orman köylüsü ilgili olarak.
Aslında bu ayrı bir konu. Trakya'yı Trakya'da tartışacağız diyoruz ama genel anlamda yani bugün siz
Bu Trakya için bakmayalım buna. Türkiye'de yedi milyon tane orman köylüsü var.
hı hı.
on yedi bin tane orman köyü var. Ve bu Türkiye'nin her tarafına dağılmış durumda. Yapacağımız şu: bir, kesinlikle
Tekrar kesime izin verir misiniz? Çok kısa söylüyorum.
çok, şimdi birkaç etap söyleyeceğim. Bir, kesinlikle tekrar kesime izin vereceğiz. Yani baltalık koruları tekrar baltalık hükmüne alacağız. Kesin. Bakın bir şey söyleyeyim ben. E, Trakya'yı gezin diyorsunuz. Trakya'yı gezdiğiniz için Trakya'dan örnek veriyorum. Saray'ın Bahçeköy'ü. Bunlar mübadele sonrasında bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında getirilmişler, oraya yerleştirilmişler. E, Bulgaristan'ın e, bir bölgesinde.
O günden bugüne orman alanında bir metrekare eksilme yok. Yani orman köylüsü ormanın düşmanı değil. Orman köylüsü ormanı gelir kapısı olarak görmüş, kendisine tarım sahası açmamış orada. Orman tarım sahası açsaydı bugün sorunu yoktu. Orman olarak sahiplenmiş, korumuş, ekmeğini oradan çıkarmış. Biz bugün diyoruz ki ormanı ormana dokunamazsın, sanki ormanın düşmanıymış gibi. Bu çok yanlış bir zihniyet. Bir kere bu zihniyeti değiştireceğiz. İki, bugün dünyada ciddi örnekleri var. Trakya'daki meşeliklerin hemen Bulgaristan'a devam var. Bir rakam söyleyeyim size. iki bin altı yılında Bulgaristan'ın sadece av turizminden o meşeliklerdeki elde ettiği gelir iki milyar dolar. Türkiye'nin, bütün Türkiye'nin, Trakya'nın falan değil, bütün Türkiye'nin iki milyon dolar değil. Bulgaristan'ın sadece Trakya'nın uzantısı olan meşeliklerden elde ettiği e, av turizmi geliri iki milyar dolar. Bütün Türkiye'nin elde ettiği gelir bunun binde biri değil. Bugün Hollanda her sene Türkiye'nin beşte biri kadar ormanı var Hollanda'nın. Her sene otuz milyar dolarlık orman ürünü ihraç ediyor. Bunların içinde sadece kereste değil, tıbbi, aromatik malzemeler, ham maddeler ve e, bitkisel ürünler var. Bugün bakıyorsunuz İsviçre dağ ve orman köylüleri şehirlere baskı yapmasın, kendi doğduğu, büyüdüğü, sevdiği yerlerde yaşayabilsin diye e, yine ormanlarına ciddi bir e, tıbbi, e, ilaç e, ve aromatik e, bitki ekimini yönlendirmiş, sevk etmiş e, çiftçisini ve orman köylüsünü. Türkiye ne yapıyor? Türkiye orman köylüsünü şu anda açlığa mahkum ediyor. Bu Türkiye'nin kabul edebileceği bir şey olmaması lazım.
Somut ifadeyle şunu dediniz, e, bizim programımızda eğer ki biz iktidara gelirsek orman köylüsü tekrar kesimi kaldıracağız.
Bir, onu yapacağız. Bunu başlangıç noktası olarak söylüyorum. İki, ormanları Türkiye'nin gider kapısı değil, gelir kapısı olarak görecek. Orman turizmini geliştirecek, ormanlarda av turizmini imkanlı kılacak ve ormanlarda alternatif bitkilerin, alternatif ağaçların üretimini sağlayacak bir politikayla bunu biraz evvel söylediğimizde alt taban kabul edeceğiz. Bunu geliştireceğiz. Orman köylümüzü ormanda, ormanında köyünde tutacağız ve zenginleştireceğiz. Bizim planımız, programımız bu. Bu konuda ciddi hazırlıklarımız var.
Bu, evet. Şimdi gene dikkatimi çeken bir konu, size ilgili söyleyeyim. Siyasiler genelde işte biz iktidara geldiğimizde alacağız, inceleyeceğiz, şöyle yapacağız, e, bir daha elden geçeceğiz gibi der.
Yok, biz konuyu inceledik, orman köyümüzle paylaştık, hakimiz, yürüyeceğiz.
E, net net ifade. Evet, yani artık vatandaşın beklediği her konuda net ifadeler arıyorlar. Sizi bu konuda da ben e, kutluyorum. Net ifade kullanabiliyorsunuz.
Türkiye'de mesela bir şey söyleyeyim ben. Dünyada orman turizmi var. Yani ormanlık bölgelerde ormanın dokusunu bozmayan yapılaşmalar, işte ahşap yapılaşmalara izin veriliyor.
Şimdi Müjdat Bey, tar tarıma gireceğiz. Ben ben işte orada değilim. Bunlar belki önümüzdeki günlerde e, bizim tabii siyasetin program bazında diye tüm siyasi partilerin yarışa girdiği dönemlerde e, bütün programlar olacak sanırım. O günlerde siz konuk alırız. E, bunları tekrar tartışma imkanı buluruz. Asıl benim merak ettiğim şu. Hani Siyasetçi, gerek genç siyasetçi, sizin gibi başarılı insanların siyasete girmesi e, çok zor siyaset. Hakikaten çok zor. Ve tabandan giderekten e, bir yerlere gelmek. Şu anda sanıyorum siz Doğru Yol Partisi Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesisiniz, değil mi?
Evet, aynı zamanda Demokratik Kitle Kuruluşlarından sorumlu başkan yardımcısıyım Doğru Partisi'nin.
Çok güzel. E, hayırlı olsun. E, ama siyasete girerken insanda bir korku var. İşte iktidar korkusu. Zaman zaman hep bunları yaşadık. A Partisi'ni destekleyen, destekleyen iş adamı, sanayici, tüccar. Mevcut iktidarlar döneminde sıkıştırılırlar. Hani kim derse ki sıkıştırmadık, işte yasa, kanun, maliye, bunlar hepsi kendinden oldu, kredilerini kestik, vermedik, işte e, kredileri hemen geri istedik, adamı zora soktuk demeseler de bu böyle. Ve iş adamı da bundan dolayı soğuk. Hatta da esnaf soğuk siyasete girmeye bırakın. Esnaf işte e, oranın mevcut belediyesinin veyahut iktidarının dışında bir siyasi partiye fikri olsa bile açıklayamaz hale gelmiş. Yani gider, maliyeci gönderir diyor. Belediye zabıtası gelir diyor. Sıkıntıya geçerim diyor. Yani siyasetin bir böyle despotizm de var. Yani bir e, baskı da var. Bunlar ne kadar doğru bilmiyorum. Siz böyle bir şey yaşadınız mı? Veyahut da siyasete girmeyi düşünen bilhassa iş adamı hüviyetinde e, gençlere ve iş adamlarına neler söylemek istersiniz?
Ben Türkiye'nin bütün kesimlerinin, yani işçisinin, memurunun, iş adamının, efendime söyleyeyim, esnafının, Türkiye'deki bütün <clears throat> toplumsal kesimlerin siyasette yer alması gerektiğini düşünüyorum. O kesimlerin sorunları ancak bu şekilde siyasette karşılık bulur. Çünkü şu, yani bir meseleyi içinde yaşayan insan dışarıdan gözleyen insana göre her zaman daha iyi bilecektir. Bizim bir atasözümüz var biliyorsunuz. Bana doktoru getirmeyin, çatıdan düşen birini getirin diyor Nasrettin Hoca.
Evet.
Çatıdan düşenin halinden ancak çatıdan düşen anlar e, şeklinde.
Evet.
Ben Türkiye'deki bütün toplumsal kesimlerin siyasetle ilgilenmesi gerektiğini, ilgilenmeye mecbur olduğunu, ilgilenmezse kendi meselesini çözmekte sıkıntı yaşayacağını düşünüyorum. Kaldı ki son on yıllık sürece baktığımızda Türkiye'de sivil toplum kuruluşları ve sivil toplum kuruluşlarının hem siyasete hem de Türkiye yönetimine etkisi giderek artıyor. Bu desteklenmesi gereken bir süreç.
Ama sivil toplum örgütlerinde hatırlıyorsunuz e, dün, evvelsi gün e, Sayın Demirel bir laf etti. Üniversite konuşmasında dedi ki Türkiye'de işte Orta Doğu Teknik Üniversitesi ne yapıyor diye sorulduğunda e, onu size demiş sorun ne yapıyorsunuz? E, bunda kastı şuydu sanırım, işte genç beyinler, okuyan beyinler zaman zaman e, ülkeyle ilgili konularda da e, tepkisini dile getirebilmelidir tarzında e, bir ifadesine karşı bugün tabii çok farklı tesensus konuşma diyenler de var. Tabii bu da bir ayıp. E, onu geçerken şöyle bir şey söyleyeyim. Asıl belki izleyicilerimizin daha e, ilgi çekecek konu İçinde bulunduğumuz mevcut siyasi partiyle beraber bir grup var, bir iktidar var ve yaklaşan bir seçim var. Süreç yaklaşıyor. Bu süreçte çok konuşuluyor son günlerde medyada, merkez sağ ne olacak? İşte birleşme olacak mı, olmayacak mı? Ama en önemlisi Türkiye bir Cumhurbaşkanlığı seçim sürecine giriyor. İsterseniz bir iki dakika ara verelim. Ondan sonra bu konuya devam edelim.
Tamam.
Efendim,